Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda bardakta deney yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz 3 bardak su, 3 adet yumurta ve tuz. Evet, başlayalım. İlk bardağımıza hiçbir şey katmadan yumurtayı koyuyoruz arkadaşlar.
Koyalım. Koy teyze.
Evet. Şimdi ikinci bardağımıza tuz katıyoruz arkadaşlar.
Tuz katalım yani. Ben karıştırmak için kaşık alıyorum. Bu kaşığımızı aldık. Bunu unutmuşuz. Evet.
Bir kaşık.
Bir kaşık daha.
Evet, çok iyi bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci bardağımıza da yumurta koyuyoruz arkadaşlar.
Koy teyze.
Evet, şimdi üçüncü bardağımıza yarım bardak su vardı. Ona da daha fazla tuz koyuyoruz arkadaşlar.
Bunu da koyunca bence yeterli.
Evet, onu da çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar.
Karıştıralım, bitecek. Teyze yeterli midir bence?
Çok iyi karışması gerekiyor.
Teyze çok hızlı karıştırmak dökebiliriz suyu. Evet.
Evet, ona da yumurtamızı koyalım.
Koyalım.
Evet, şimdi onun üzerine su dökeceğiz arkadaşlar.
Ortada kaldı.
Bakın arkadaşlar.
Bunun gibi tam üstte çıkmadı.
Evet, bakın ilk bardağımızda hiçbir şey koymamıştık arkadaşlar. Yumurta dipte.
Bu.
İkinci bardağımıza tuz koyduk. Yumurta havada.
Bu altta, bu ortada, bu üstte, bu ortada.
Üçüncü bardağımızda daha fazla tuz var. Yumurta ne oldu arkadaşlar? Ortaya indi. Öyle değil mi?
Bir, en yukarıda, en aşağıda.
Ortada. Üçüncü bardağımızda yumurta ortada. Öyle değil mi çocuklar?
Evet. Aynen öyle.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda, evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Videomuza like atın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.